Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kalite etiketinde başvururken nelere dikkat etmemiz lazım? Bununla ilgili birkaç şey konuşacağım. Umarım sizlere faydalı olur. Ee, Bugün Haziran'ın yirmi ikisi iki bin yirmi bir, on beş Haziran'da bu yılki kalite etiketi başvuruları sonlandı. on beş Haziran'dan sonra yapılan kalite etiketleri başvuruları artık seneye değerlenecek. Ee, tabii kalite etiketinde de başvuru yaparken yine projeyi yürütürken çektiğimiz sıkıntılar burada da maalesef devam ediyor. Birçok bilgi kirliliği oluyordu. Bununla ilgili sizlere ben kendi bildiklerimi aktarmak istiyorum. Tabii ki doğru bilgiye ulaşan arkadaşlarımız da olmuştur. Doğru, bu konuda tecrübeli, tecrübesini doğru bir şekilde paylaşan öğretmenlerimiz de e, sosyal ağlarda da olsun, işte YouTube'da videoları da var. Ama e, yine ben kendi öğrendiğim bilgileri yanlış bilinen ama işte doğru doğru olması gerekenleri kendimce burada konuşmak istiyorum. Öncelikle daha önceki videolarımızı izlemediyseniz orada da e, eTwinning ile ilgili eTwinning'de nasıl üye bulmamız lazım, eTwinning'e nasıl bir başlangıç yapmamız lazım, bununla ilgili nacizane sizlere bilgiler vermiştim. E, özellikle e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerin eTwinning'de kalite etiketi veya işte ulusal etiket veya Avrupa etiketi alanlara verdiği bir hizmet puanı vardı, on beş puan. Bunun hem bu hem de bununla beraber birkaç tane şey Danıştay'dan geri döndü. Bu dönmeyle birlikte artık o puan vermeler iptal edildi. Geriye dönük verilen puanlar da alındı. Şu an için Milli Eğitim Bakanlığı beklemede. Bununla ilgili yeni bir değişiklik gelir ve eTwinning'de alınan belgeler tekrardan puan olarak sayılabilir mi? Evet, olabilir. Ya da sistem yine bu şekilde devam eder. Puansız bir şekilde devam edebilir. Ee, ya da işte karşı bir dava açılır. Şu an için beklemede Milli Eğitim Bakanlığımız. Dediğim gibi ama şimdi eTwinning'in ruhunda tabii ki etiket almak da çok güzel bir şey, bizi güdülüyor. Ama önemli olan nedir değerli arkadaşlarım? Biz öğrenci sürecinin içine katarak e, aslında öğrenci bazlı farklı etkinlikler yapmak. Yani öyle projeler görüyorum ki ben bu konuda da eleştirim, eleştirim yapmış oluyorum. Eğitim içinde eğitim, eğitimsel bir yenilik olmayan, teknolojik bir yenilik olmayan, pedagojik olarak bir katkısı olmayan, sınıfta herhangi bir yapılan bir etkinliği proje diye yapılıyor. E, isim veya projeyle ilgili ayrıntılar vermek istemiyorum ama bu hep projeleri görüyoruz ve bu projeler nasıl oluyor bilmiyorum ama kalite etiketi alıyor. E, bununla ilgili de ben gerçekten çok şaşırdığım noktalar oluyor. E, Konuşulacak çok şey var ama eleştirilerimi başka zamana saklıyorum. Ee, şimdi gelelim biz asıl konumuza. Kalite etiketi nedir? Ee, nasıl başvuruyoruz? Biz e, uzun bir işte bir zaman sürecinde, işte bir ay, iki ay veya bir senelik bir zaman sürecinde projemizi hazırladık. Artık işte TwinSpeak'te sayfalarımızı koyduk. Ortaklarımızla proje bitirme, e, değerlendirme çalışmalarını yaptık. İşte ne olabilir değerlendirme çalışması? Son anket yapmış olabiliriz. Eğer ön test yaptıysa işte bunu son test olarak yapıp aradaki çıktılara, farka bakabiliriz. Ee, öğretmenlerin, diğer öğretmenlerin, öğrencilerin, velilerin videoyla e, görüşlerini almış olabiliriz. E, onlara ayrıyetten bir anketle yine dediğim gibi bir görüşlerini almış olabiliriz. Veya işte e, öyle bir etkinlik yapmışsınızdır ki işte Kahoot'la e, bir bilgi yarışması yaparsınız. Bu da değerlendirme çalışması olabilir. Bunlardan bir tanesi olabilir. Bunlardan birden fazlası olabilir. Bunlar projeyle olan ilgili bölümler. Yani projede birçok bu etkinlikleri yapabiliriz. Ama artık projeyi bitirme noktasına geldik. Biliyorsunuz ki kalite etiketine başvuru, başvurmak için projelerin son iki yıl içinde yapılmış olması lazım. Yani nedir? iki bin on dokuz yılında şu gönderiyi ben bu sene başvurabilirdim. iki bin yirmi birde. Ama seneye artık iki bin yirmi iki olduğu için ben bu projeye başvuramıyorum. Ee, işte ben peki bu bilgileri nereden öğreniyorum değerli arkadaşlar? Kafama bir şey takıldığında. Kendi kafama göre uydurmuyorum. Sizlere de e, nacizane fikrim şu. Başka birine soracağınıza hemen burada e, eTwinning'in ulusal U D S'nin Ulusal Destek Servisi'nin mail adresi. Normal eğer süreç e, çok yoğun olduklarında bir iki günü bulabiliyor ama yoğun olmadıklarında yarım gün içinde veya en geç bir gün içinde size cevap geliyor. Şu mail adresine e, işaretleyelim, şöyle dikkat edelim. Evet, buraya mail atıyoruz konu başlığını girerek neyse e, sorumuz. Ya buraya sorduğumuzda en e, doğal bilgiyi, en gerçek kaynağından gelen bilgiyi buradan almış oluruz değerli arkadaşlarım. Gelelim şimdi ne yapacağız? Ben daha önceki bir projeyi göstermek istiyorum. E, ben bu projede maalesef katılım sağlayamam, sağlayamamıştım. Onun için kalite etiketi de başvurmadım. Fakat mesela şu an bile kalite etiketine başvurabiliyorum. Ha, ben bu sene ne yaptım? Bakın bu sene bir tane açık hala. Kapatacağız bunu. Bu seneki projemiz çok güzel bir projeydi. Sanal müze projesi. Ee, çok güzel ortaklarla. Hatta yani e, bu, bu projelerin sonuçları geldikten sonra ben bu mesela bu projem olsun. Yine bu sene aktif olarak çalıştım. E, Eğlenerek Öğreniyorum adlı bir proje. Bununla ilgili ben ayrıntılı sizlere e, işte sayfalar bölümü neydi, neler yaptık, bunlarla ilgili gerçekten ayrıntılı bilgi vermek isterim. Çünkü bu iki projede de çok değerli kurucu ve grupla çalıştık değerli arkadaşlarım. Ee, daha önceki dediğim gibi şu an çok söylenecek söz var. Daha önceki videolarımı izlerseniz işte eğer bilmiyorsanız projede on kişinin olması gerekiyor filan. Bunlarla ilgili de ayrıntılı bilgiler ben verdim. Burada fazla zamanınızı almıyorum. Hemen buradan başlayalım. Bakın kalite etiketi başvur.
Dedik başvuralım. Mesela şimdi bile ben buna başvurabilirim. Seneye değerlendiririm ama. Çünkü on beş Haziran'da sondu. Değerli arkadaşlarım bakın. Buraya projeye katılan öğrencilerimizin yaş ortalamasını belirtiyoruz. İşte kaçsa. Ee, daha sonra kaç kişi katıldı projeye bunu belirtiyoruz. Bu üç e, kriterden hangisine giriyorsa, eğer giriyorsa yani girmiyorsa ne diyeceğiz? Et, bir eTwinning projesi sadece. Ama Erasmus Plus ile ilgili bir projesi, ortak bir projesi bunlardan birini seçebiliyoruz. Kısa açıklamalara bakalım. Şimdi burada bin karakterle sınırlı. Burada neyi açıklıyorsunuz? Bakın e, hemen hızlıca bilgi vereyim. Kaç ortak katıldı? E, kaçı Türk, kaçı yabancı? E, hangi alanda oldu bu proje? Mesela hani kültürel alanda mı, sosyo kültürü, sosyal bir faaliyet miydi, sporsal bir faaliyet miydi? Bunu belirtirim. Sonra neydi? Neyi amaçladık, ne yaptık? Hızlı, ya çok kısa. İşte bizim projemiz. Ben diğer başvuru yaptığım projeden yola çıkacak olursam, hatta onu da açayım ben şimdi. Evet, mesela e, ben e, bu projeye başvururken kesinlikle şu form elinizde olsun. E, Word, Word'de o gel, oradaki soruları burada e, uzun uzadıya yapıyoruz. Oturup da orada mesela kaydetmediğiniz için şurada ileri ileri dediğinizde burada Word üzerine düzenleyip direkt kopyala yapıştır şeklinde e, kalite etiketimizi başvurmuş olacağız. Daha sonra düzenleme yapabiliyor muyuz? Evet, düzenleme yapabiliyoruz. Tabii ki bunu son son başvuru tarihinden önce düzenlemenizi yapın. Bunlarla ilgili de hızlı bilgiler vereceğim. Şimdi ben bakın, benim bu projem dokuz. En son hangi projemize başvurmuşuz? Evet, sanal müze projemize. Mesela burada ne yazdık? Ben hemen burada yazdım. dokuz yaş ortalaması, sekiz öğrenci katıldı. E ben bir eTwinning projesi olduğu için sadece bir eTwinning projesini seçtim. Çünkü Erasmus Plus değil de açıklama, açıklamalar. Ya buraya bin karakterle mesela ne yazmışız? E ben burada işte yabancı ortaklardan bahsettim. İngilizce proje dilinin İngilizce olduğundan bahsettim. İşte projede sırasıyla neler yaptık biz bunlardan bahsettim. Şöyle hızlıca geçeyim. Evet. Ee, şifreleri gözüktü. Değil mi? Ne yapacağız şimdi? O şifreleri do- şey yapalım, bulandıralım. Bakalım eğer becerebilirsem bu videoyu koymuşumdur demektir. <laughs> Orayı da göstermesek olmuyor. O zaman buradan bahsedelim. Evet, buraya ne yazıyoruz? Projeyle ilgili kısa kısa bilgiler veriyoruz. Ne yaptık, neler yaptık. Daha sonra buraya şunu yazıyoruz değerli arkadaşlarım. Ee, şunu yazalım. Projemizin kurucularının aldığı misafir kullanıcı adı ve şifresini yazıyoruz.
Ben garanti olması açı-, açısından bunu vermeyebilirsiniz. Alternatif olarak e, kendi eTwinning Live şifremi ve kullanıcı adımı ve şifremi de yazdım. Çünkü bunu değerlendirecek arkadaşlar da sizin bizim gibi, yani girerler oraya, misafir kullanıcı adını girişi doğru alınamamıştır, silinmiştir, bir şey olur, giremezler. E, proje değerlendirilmemiş olacak. Orada der ki giriş yapılamadı. Red kararında bunu söyler. Çünkü bunun sonucu size mail olarak geri gelecek. Olumlu veya olumsuz. Onun için burada ben kendi kullanıcı adımı ve şifremi de yazdım en sonuna. Projemle ilgili yapılanları anlattıktan sonra. Ya burayı bir abartıyorlar. Şunu şunu yazman lazım kesin, şunu şunu yazman lazım. Kısa açıklama demiş. Açık net. Değil mi? Kısa açıklama. Yaptın geçtin. Bin karakter. Ya bin karakteri doldurmam lazım mı? Ya sen öyle bir şey yaparsın ki beş yüz karakterde dolar o. Çok güzel anlatmışsındır. beş yüz karakterde dolmuştur. Orada bitirirsin. Burada varsa eğer Türkiye eTwinning özel ödüllerine başvurmak istiyorsan bunun sonunda da onu söylüyorsun. Türkiye eTwinning özel başvurular var, ödülleri var. İşte ki yedi, dört, on bir yaşta herhalde o grubun bir ödülü vardı. Tam unuttum şu anda. En sona diyorsun ki ben Türkiye eTwinning ödülleri dört on bir yaş, e, ödülüne başvurmak istiyorum. Bunu yazıyorsun. Onlar seni değerlendirmeye alıyorlar. Geçtim. Proje ba-, sonuçlarına doğru bağlantı. Evet, bu da çok doğru şey. Her şeyi burada veriyorlarmış. Bak ne diyor? Diyor ki ulaşılamayan diyor. Tamam. TwinSpace'te bulunmayan herhangi bir projenin çevrim içi olarak kullanılan sonuçları ne olabilir? Web sitesi, blog, ses, video ve benzeri. Facebook. Şimdi TwinSpace'te ben ne yaptım? TwinSpace'te bizim Facebook linkimiz vardı. Blog linkimiz vardı. Ee, işte ne vardı? İşte e-book bilgisi vardı. Fakat ben buraya da verdim. İşte üç tane link verdim. Olabilir. Hiç yazmasam olabilir miydi? Olabilirdi. Burayı da çok abartıyorlar. Hep tüm linkleri, TwinSpace'teki tüm linkleri verecekmişsin. Abo, tüm yaptığın her şey burada olacakmış. Yok öyle bir şey. Geçiyorum. Diğer belgeler. Şimdi şu Word'u hazırlamıştım ya ben. İşte kimisi bu Word'u hazırlıyor. Kimisi başka bir şeyler. İşte Word belgesinde yüz sayfa yazmış. yirmi sayfa. Aman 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 aman. İnceleyen U D S ekibinden inceleyen kişi açacak, bakacak ki atıyorum ismi, şahsın ismi önemli değil. İşte A şahsı dosyasında yirmi sayfa yazmış. Ben bunu o zaman kesinlikle kalite etiketi vermem lazım. Böyle bir şeyin olabileceğine inanmıyorum. İnanmak istemiyorum. Umarım yoktur. Ee, yapmadım.
Ben yaptığımı sizlere anlatıyorum. Varsa şey, farklı bir şey yüklenmesi gereken bir dosyanız, buradan yüklersiniz. Efendim işte müfredatı yükledim ben. Ama müfredat de zaten TwinSpace'in dosyalar kısmında var. TwinSpace'in belli bir bölümünde sen onu da yapıyorsun. Değil mi? Geçtik. Sonraki aşama. Tabi buraları geçmemiz için bir şeyler yazmamız lazım. Biz de rastgele sayılar yazalım. Kaydetmeyiz. Şöyle nokta nokta yazalım. Sonraki aşama diyeyim. Evet, eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılık. Evet, burası gerçekten açık. Ne yapacağımızı da burada çok güzel söylemiş. Proje çalışması sırasında öğrencilerinizle kullandığınız eğitim hedefleri ve pedagojik yaklaşımlar. İşte ne kullandın, nasıl bir yöntem yaptın? Öğrenci bazlı mıydı senin çalışman? Öğrencileri sürecin içine kattın mı? Bunun gibi bunları yazacaksın A bendine. Tabi bu ikisini birleştirip de tek cevap şeklinde de yazabilirsin. Öğrencileriniz çok küçükse onların ilgisini çekmek için kullandığınız yöntemler nelerdir? Mesela ben o sanal müzede bununla ilgili dedim ki yani fazla bir şey yapmadık. Çünkü projenin kendisi gerçekten de içinde ilgi çekici özellikler barındıran bir şey vardı. Bakın gelelim, ben ne yazmışım buraya? Yenilikçilik. Bakın bunları yazmışız. Ne yazmışız? Bakalım. Projemizdeki hedeflerimiz öğrencilerimizin yerel ve ulusal müzede sanat evlerini sanal olarak gezip işte ne olduklarını anlatıyor. İşte müfredatla ilişkisinden bahsetmişim. Ee, hangi yöntemler kullanıldı filan demişim. Değil mi? Sonra ne var? Buraya yazdıktan sonra. Burayı da yine abartmaya gerek yok. iki bin karakter demiş. Kimse sığdıramıyor. Word'e yazıyor. Bilmiyorum yani o, o şekilde yazan kişileri görünce diyorum ki bu kişilerin e, hikaye yazması lazım. Hikayeci olması lazım. Bizim ülkemizde hikaye yazarlarına da ihtiyaç var. E, bu şekilde kendilerini değerlendirebilirler. Öğretim programı ile bütünleştirme. Ya çok abartmaya gerek var mı? Siz bu müfredatı, bu, bu plan, bu proje müfredatla ne işe yaradı? Bakın A şıkkı bunu diyor. Sizin bu projeniz hangi müfredatla, hangi konuyla alakalıydı? Nasıl ilişkilendirdiniz? Eğer ilişkilendirdiyseniz bir, de, bir, bir tane dersle mi ilişkiliydi? Yoksa birden fazla dersle mi ilişkiliydi? Bakın ben ne yazmışım? Yine burada bir paragraf. A şıkkına da B şıkkına da ortak cevabı. Hangi anahtar yenilikler ve becerileri geliştirdiniz? Ne, ne olduysa onu söylüyorum. Ben abartmıyorum. Olmamış bir şeyi olmuş gibi gösteremem ki. Ya da var olan bir şeyi, işte bir paragraflık şeyi e, Ali Atabak'tı, Ali Atabak yerine Ali e, süslenerek, püslenerek, koşarak, eline gül alarak ata baktı demem gereksiz. Bunu inceleyen öğretmenlerimiz Hem onları yoracaksınız hem de yani onların gözünde illüzyon yaratmaya gerek yok ki. Ben zannetmiyorum, umuyorum da bu bunları inceleyen öğretmenlerimiz gerekli eğitimleri alan kişiler, yeterliliğe sahip insanlar görüyoruz. E, Face'te olsun, YouTube kanalında olsun çeşitli eğitimler veriyorlar. Gerçekten deneyimli kişiler. Onun için bu kadar yeterli olduğunu düşündüm. Evet, partner okullar arasında işbirliği. Evet, kırmızıyla yazdım. Ee, burada şu C bendinde projenin nihai ürünleri öğrenciler tarafından nasıl gerçekleştirildi? Tek tek okumuyorum benim yazdıklarımı. E, siz eğer durdurup bakabilirsiniz. İşte bunlardan bahsettim. Neler yaptık, neler yapmadık. Kendimce ben burayı anladım. Bu şurayı okudum. Benden bunlar beklenmiş dedim. Ne yaptığımı anlatmam lazım. Bunları buraya yazdım. Şimdi bakalım. Evet, ha, projenin işbirliği. Ha, gelelim buraya. Şimdi tamam, Word'de yazdım buraya. İşte benim şu yazdıklarımı kopyaladın, yapıştırdın. Şurada şu kısımda diyor ki bu, burada anlattıklarım TwinSpeak'te destekleyen şeyler varsa buraya diyor linkini kopyala. Ya kimisi buraya U D S de açıklama yaptı. Ulusal Destek Servisi son duyuru yaptı. Şuraya bir şeyler yazıyormuş, tamam mı? İşte diyormuş ki ana sayfa. TwinSpeak ana sayfa. Kopyalıyormuş linki buraya. Olmaz. Sen buraya direkt buradakileri destekleyecek linkleri yapıştırıyorsun. Ne var? Ben daha ne yazdım? Şunları şunları yaptık. Ben kendimce bunları yaptıklarımı ben buraya ekledim. Buranın, buranın linki de on beş miydi yirmi miydi tam unuttum. Hepsini zaten ekleyemiyorsunuz yine. Ekleyebileceklerimi ekledim. Ben şuraya altına da not düştüm. Burada yok. Ne dedim ben burada? Dedim ki en sonuna linkleri ekleyemedim hepsini. Zaten bu kişiler bu linklere bakmayacaklar. Sizin verdiğiniz kullanıcı adıyla, misafir kullanıcı adıyla veya işte şifrenizle giriş yapıp TwinSpeaks'te sen yapmış mısın, yapmamış mısın bunu değerlendirecekler. Senin bu konuştukların, sen burada hikaye anlatmışsın ama onlar anlattıklarına örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu bunu inceleyecekler. Aynısı teknoloji kullanımında da geçerli. Bakın ben teknoloji kullanımında da bu şekilde yazdım. Orada da linkleri istiyor. Linkler yine aynı. Burada da sınırlı linkler. Hepsini ekleyemezsiniz zaten. Burada işte ben şunları, şunları, şunları yaptım. Böyle böyle aşamalardan geçtik. Öğrenciler de işte şu şu araçları kullandı yazdınız. Ben ne yazmışım? İşte bunları yazmışım. İşte müziklerin telifsiz olduğundan bahsettim. Uygula-, hangi web araçları nasıl kullandık bahsettim. Tek tek web araçlarından da bahsetmedim. Çünkü dediğim gibi gerek yok. Bunu yapan adamlar zaten biliyorlar. Ben farklı olarak neler yaptık? İşte biz projede ne yaptık? Güvenli internet gününde etkinlikler hazırladık. Bundan bahsettim. Çocuklarda bu alanda farkındalık yaratmak için elimizden gelenleri yaptık. Bunlardan bahsettim.
E, sonuçları, etkileri, doküman, doküman, dokümantasyon kısmı. E, burası önemli. Yine burada da link kısmı var. İşte burada da ben yine e, öz ne yaptık? Bundan bahsettim. E, bireysel olarak projeye katkınız ne? Okuyabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben vaktinizi almak, almamak için ben hızlıca geçiyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Bu projeye sizin bireysel olarak katkılarınız nelerdir? Kısaca açıklayın. iki bin karakter. Oho, iki bini dolduracaksın. Oh, doldur. Yok öyle bir şey. Ne diyor? İnternette görüyorum. Keşke orayı otuz bin yapsalar. otuz bin yapsalar siz altmış bin istersiniz. Evet, biz gözü sokmak istiyoruz. Bizim için etiket olmazsa olmaz. Ha şimdi gelelim sonuca. Bitti, bitti çocuk şey bitti arkadaşlar. Çocuklar diyecektim ya. Bunlar da artık en son şurada nokta nokta koydum mesela, tamam. Linkleri de koyduk. Bakalım. Ha buradaki linkler de mecburi değil. Yine ben bunu yine şeye sordum. E, mail attım. Koyabilirsiniz diyor. Hani isterseniz koyun buradaki linkleri buraya diyor. İstemezseniz gerek yok. Şurada diğer ödüller var. Eğer diğer ödül aldıysa burada açıklamasını yapıyorsunuz. Evet, şuraya da nokta koyalım. Bir dakika. Buraya da nokta koyalım. Geçeyim. Geçtik. Evet, burada size artık diyor ki onaylayacak mısın? Bak bunlar bunlar yazdın. Son yer. Evet, bastım teslimete. Basmıyorum şu anda. Teslimete bastığımızda e, direkt şey çıkıyor. Artık şu şekilde bakın. İşte son düzenleme yaptıysam düzleme, beklemede. Şu an bekleyeceğiz artık. Ha buraya geldin sen düzenlemeye, sen işte ben ne yaptım mesela? Buradaki Word'leri geçtikten sonra birkaç değişiklik yaptım. Düzenle diyorsun. Yine aynı işlemleri tekrar edip düzenliyorsun. Link eklediysen linkleri eğer düzgünce eklediysen önüne bir şey koymadan gerek yok. Tekrar duruyor linkler. Dosya eklediysen dosyayı tekrar eklemen lazımmış. Ben o işlerle gerek duymadığım için, eklenecek bir dosyam da olmadığı için ekleme yapmadım. E dediğim gibi artık şu an kimi bekliyoruz? Ulusal Destek Servisinden gelecek maili bekliyoruz. Mailimiz olumlu veya olumsuz bir şekilde bize gelecek. Genelde işte Eylül, Ekim ayı gibi açıklıyorlar. Toplu bir şekilde bir hafta içinde geliyor. Ee, olumsuz olduğunda tekrardan işte itiraz edebiliyorsunuz filan. Avrupa etiketine gelecek olursak onu tam ben de bilmiyorum ama öyle tam bildiğim kadarıyla bunu da ben Ulusal Destek Servisi'ne sormadım ama işte iki tane yabancı ortağın Avrupa etiketi almış olması lazım gibi bazı kriterler var. Ee, bu şekilde biz kendimiz bence eTwinning ile ilgili süreci zorlaştırıyoruz. eTwinning bu kadar zor bir şey değil. Ee, ben projeme gelecek olursam bu sene yaptığım projeme sanal veya şey e, uzaktan ve örgün olarak okullarımızı yürütebildik. Güzel bir projelerdi ikisi de yaptığım projeleri.
Al, etiket alayım veya almayayım. Alırsam güdülenirim. Evet, güzel olur, başarılı olur. Ama geriye dönüp baktığımda bu etkinlikler bana da, bana çok şey kattı. Çünkü ben de öğrencilerimle birlikte öğrendim. Aynı zamanda öğrencilerim de bu etkinlikleri yaparken onlar da birçok şey öğrendiler. Yeni insanlarla tanıştılar. Hem ulusal anlamda farklı illerdeki kültürlerle, arkadaşlıklarla tanışıp kültürleri tanıdılar. Hem de işte Danimarka'dan, Romanya'dan, Litvanya'dan çocukla, çocuklarla tanıştılar. Müthiş bir şey. Üçüncü sınıfa, dördüncü sınıfa giden bir öğrenci buradan kalkıp Romanya'daki bir çocukla iletişim kuruyor. Ben eTwinning'in özelliklerini, ben eTwinning'e iki bin on sekiz yılında başladım galiba. O zaman da birçok proje yaptım. Fakat kalite etiketine başvurmamıştım. Bu puan olayı geldikten sonra bu sene dedim ben de başvurayım. Ee, hani sürekli görev al, sürekli istiyorum. Ha bu da şunu da söyleyeyim. Ben eski videolarımda da söyledim. Güzel yönetici olursa ve ben bu sene kendime çok güvenmediğim için hem de bazı işlerimden dolayı kendim kurucu olarak görev almadım. Ama ben iki projede aktif görev aldım. Bu iki projede de yöneticileri, ekibimiz muhteşemdi. Böyle muhteşem bir ekibin içinde yer alıp e, bir şeyler öğrendiğinizde, işte hiç çekinmeden bir şeyleri sorabildiğinizde ve sizi sıkmadıklarında, bu çok önemli. Genelde ne oluyor? Face'te bir kişi paylaşıyor bir etkinliği. Ben hep diyorum, harda herkes etkinliği, o etkinliği biz de yapalım. Bu sene pandemi vardı. Çok yapmadık. Geçmiş senelerde öyle bir oluyordu ki yılbaşı etkinliği yapılıyor. Dört projeye üyesin. Hayda, dört tane işte eşleşme yapılıyor. Dört tane kişiye, dört sınıfa e, yılbaşı kartı hazırla. İşte dört kere takvim hazırla. Dört kere hediye gönder. Hediye al. Tamam, çok güzel bir şey. Fakat projenin en başında planlaması yapıldığında biz şunları şunları yapacağız, şunları şunları yapmayacağız denildiğinde veya ay başında işte projenin e, o ayki yapılacakları planlandığında işler daha düzenli bir şekilde gidiyor. Konuşacak çok şey var. Ben burada artık e, fazla konuşmak istemiyorum. Bu videoyu belki erken çektim ama belki ileride bu kalite etiketi sonuçlandıktan sonra yayınlayabilirim. Çünkü e, kendi etiketimin içeriğini de gösterdim. Bunun gizliliğinin de olması lazım diye düşünüyorum. Bana özel çünkü. E, bunun sonucu geldikten sonra, kalite etiketinin sonucu geldikten sonra paylaşmam belki daha doğru olur. E, o yüzden artık bunu siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama e, şu anda Haziran yirmi iki. Umarım e, faydalı bilgiler vermişimdir. Buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Herhangi bir, bir soru olursa bana Instagram hesabından, muallimberat Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Ya da YouTube'dan da yorum yaparsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.